N T V'den haber devam ediyor. altmış yaşından sonra okumak isteyenler için üniversiteler var ve onlara biri daha eklendi İstanbul'da. Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Kadıköy Kaymakamlığı'nın işbirliğiyle yeni üniversite hayata geçirdi. Geçirildi. Üçüncü üniversite eğitim vermeye de başladı.
Yaşama sevincimin bir kat değil bin kat daha fazla arttığını da.
Televizyonda gördüğüm an müthiş bir heyecan duydum ve katılmayı karar verdim.
Belli yaştan sonra e, evde oturmak çok zor ve ağır geliyor. Çünkü birikiminizi aktarmak ve gençlerden de öğrenmek istiyorsunuz.
yetmiş yaşındayım, emekli öğretmenim, otuz yedi yıl görev yaptım. Şimdi de öğrenciliğe geri döndüğüm için çok mutluyum.
Ciddi bir dert.
altmış yaş üstündekilerin daha hızlı ve daha aktif yaşaması için kurulan üniversitede ilk ders zili çaldı. Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve İstanbul Kadıköy Kaymakamlığı tarafından hayata geçirilen üçüncü Yaş Üniversitesi'nde öğrenciler iki dönemde toplam yirmi hafta ders görerek mezun olacak.
altmış yaş ve üzerindeki insanların hakikaten çok önemli bir bilgi birikimi var, deneyimleri var. Burada onları belli alanlarda e, hayatla bağlantılarını devam ettiren, bağlılıklarını sağlamlaştıran projeler üzerinde onlarla birlikte çalışırken hem onlardan bir şey öğreniyoruz hem onlara bir şey öğretiyoruz.
Zorunlu dersler üniversitede akademisyenler tarafından, seçmeli derslerse Halk Eğitim Merkezi'nde verilecek.
Haftanın iki günü alacakları sağlığı koruma ve geliştirme dersi var, hukuk dersi var, antropoloji, sosyoloji dersi var, analitik düşünme dersi var, farmakoloji dersi var. Aslında çok da gerekli olan bir ders, ilaç yönetimine odaklı olan bir ders, İlk yardım dersi var. Seçmeli dersler içinde de halk eğitim merkezlerinde alacakları fotoğrafçılık, resim yapma, Türk halk müziği, Türk sanat müziği, halk oyunları gibi, drama gibi dersleri var.
Okulda öğrenim ücretsiz. Kayıt için aranan tek kriterse altmış yaşın üzerinde olmak.